Gelin hanım neredesin? Gözümüz yollarda kaldı.
Ancak gelebildim.
Bu hafta nasıl kayınvalideler bekliyorsun?
Çok şey kaynanalar da geliyor böyle dişli.
Senin kayınvaliden dişli değil mi?
Kayınvalidem de dişli ama.
Diğer kayınvalidelerle baş edebilir mi?
Yok yok eder, onun çenesi çok kuvvetli maşallah.
Kayınvalidene dırdırcı mı demek istiyorsun?
Biraz var evet.
2,5 yıl birlikte yaşamışsınız.
Ben ilk gelin geldiğimde onların bir mahallesi vardı.
Kayınvalidenle birlikte yaşamak nasıldı?
Ay birlikte yaşamak güzeldi. Bir sıkıntı görmedim, bir sıkıntı yaşamadım.
Ama dırdırcı diyorsun.
Yok bana değil, dışarıya dırdırcı.
Başka ne alacaksın?
Ispanak, nane, hiç yeşillik burada yok.
Bu hafta Sivas hingeri yapacaksınız.
Evet ya, hiç yapmadım bilmiyorum ama prova yaptım gelmeden.
Prova nasıldı?
Prova çok kötüydü.
Ne güzel olmadı mı?
<laughs> İlk yaptığımda olmadı ama sonra tutturduk bir şekilde.
Kaç defa denedin?
Bir hamur yaptık, çok geldi. Onu oldurana kadar denedim.
Başka neler alacaksın?
Taze nane lazım. Taze nane yok mu?
Hemen yardım iste çabuk.
Bakar mısınız? Yardım istiyorum. Gülnur Hanım neredesiniz? Gülnur Hanım. Ay taze nane yok. Nanesiz çorba olmaz. Ne yapacağım ben?
Eyvah, ne olacak şimdi?
Bana nane, çok acele nane getirin lütfen. Gülnur Hanım çok acele taze nane istiyorum.
Nane hemen
Taze nane. Bunu da eksik almışım. Siz beni konuşturmaya daldırıyorsunuz. Ondan sonra eksik çıkacak.
Bak nanen de geldi, hemen al.
Arabam nerede? Ay arabam nerede? Arabam yok. Arabam?
Ne arabası?
Market arabam.
Araba nerede?
Nereye götürdün mikser? Söyle çabuk lütfen.
Ama ben götürmedim.
Lütfen ya sürem gidiyor. Buldum.
Sende başka gelin var mı Ayşegül Hanım?
Var.
Kaç tane?
3 oğlum, 3 gelinim var.
Gelinler. Nasıl öbür gelinler?
İyi, onlar da iyiydi ama Hülya gibi değiller tabii. Hülya ilk gelin biraz daha böyle şey.
Aa. Hülya başka. Öbürleri kaçar yıllık gelinler?
Birisi daha 3 yıl yeni girdi, bu hafta girdi. 2 bitti, 3'e girdi.
Ha, yeni gelin. Heh.
Birisi de daha bir senelik.
Ben başka kokular alıyorum. Yoksa pek aranız iyi değil mi?
Boş ver, o konulara girmeyelim.
Ah, yakaladı.
Biz de 2 yılda beraber oturduk tabii. Huyumu Hülya'yla.
Hangisiyle? Ha, Hülya ile siz 2 yıl.
Tabii.
O gelinlerle hiç oturmadın.
Yok, onlarla hiç oturmadım.
Ne istemediler mi seni?
Ya şimdiki kızlar pek istemiyor şimdiki.
Hülya sanki baksana 30 yıllık gelin.
<laughs> Hülya şimdi Adana'dan geldi.
Şimdiki o da şey.
Ne bileyim ben, İstanbul bilmiyor.
Sen gene yat kalk Hülya'ya de.
Onu da ayrı aldım ama.
Ha, anladım.
Ayrı ev açtık, ayrı aldık. Baktım eve gitmiyorlar.
Ha. Aa.
Benimle kalıyorlar. Boşuna kira işliyor da. Dedim alayım yanıma.
Vallahi doğru. Ha.
Yarışmayı izlerken en çok neye kızıyordun?
Ya haksız puan çok yapıyorlar, veriyorlar. Sonuçta emek veriyor gelinler. Kaşar, peynir.
Sana da haksız puan verirlerse?
Onların da sırası gelecek. Annem de onlara aynısını yapacak.
Sana düşük puan verene kayınvaliden de düşük mü verir?
Yani öyle olması gerekiyor, olacak yani.
Kayınvaliden seni savunabilir mi?
Savunur kayınvalidem, kendimi savunurum. Yemek yarışması bu.
Tatlın neydi?
Tartta tiramisu yapacağım.
Tartta tiramisu mu olur?
Ben yapıyorum kızım. Hatta kızım bile yapıyor.
Kızın kaç yaşında?
Kızım da 8 yaşında.
Sakın kayınvalidelere kızım bile yapıyor deme.
Tamam demeyeceğim. Sen de deme ama, tamam mı?
Ama benim ağzımdan kaçabilir.
Ay lütfen.
Bana içli köfteden verirsen olabilir.
Çok rüşvetçisin ya.
Ya biz daha önce katılmak ben çok istedim. Sizinle görüşmeyi çok seviyorum gerçekten.
Ha, teşekkür, sağ ol, sağ ol.
Benim 9 yaşındaki torunum babaanne ne olur Zuhal ablayla katıl falan.
Ay canım benim, yerim ben onu.
Çok seviyor.
Ha, teşekkür ederim.
Adı da Rüya.
Rüya.
Böyle sizin taklitlerinizi yapıyor.
Aa, vallahi çekseydiniz videoyu keşke.
Evet. Ne bileyim hiç aklımıza gelmiyor.
Yaptır eve gidince bana yollayın.
Tamam.
Bakayım neler yapıyormuş Rüya.
Hülya kız dedim bir daha katılalım mı dedim. Ay yok anne diyor sen sinirleniyorsun bırak dedi.
Sinirli misindir?
<laughs> Biraz sinirlenmiş.
Aa, görüşürüz. Mutfağa gidelim, orada devam edelim.
Şeker hasta.
Gel şimdi gelir gelinin. Maşık ne haber? Aa, paşalar gibi durmuş orada gene.
Kayınvaliden arkandan seni çekiştiriyor mudur?
Sanmıyorum. Çekiştiriyorsa da iyi olarak çekiştiriyordur.
Çamaşır suyu takıntın varmış, doğru mu?
Ya böyle çok kullanıyoruz, bilmiyorum. Kayınvalidem de çok kullanmıyor. Bazen anlaşamıyoruz o konuda. Hep kullansın istiyorum. Mesela yemeklerin tavuk et olduğu zaman var ya, mutlaka o günü kullanılacak.
O ayran değil, süt.
<laughs> Ayran nerede?
Üzerinde yazanı okusana.
Ayran işte benim.
O da süt, bak onun yanında.
Ay bu da ayran, tamam. O da ayran da ama.
Çamaşır suyu alacak mısın?
Çamaşır suyu almayacağım canım, bugün almayacağım.
Mutfağı temizlersin işte.
O evde vardı, gördüm.
Her şeyi aldın mı?
Eksiğim yok.
Hadi o zaman doğru kasaya.
Hadi geldim geldim geldim, bitti.
Alışverişi tamamlayan Hülya hemen ödemesini yapıyor.
Ne kadar?
Mutfağa gidelim.
Hadi gidelim. Kolay gelsin. Hop.
Evet Ayşe. Aa, gene ne zahmetler ne zahmetler. Nedir onlar?
Vallahi bu Adana salçası el yapımı hakiki.
Aa, çok teşekkür ederim. Kim yaptı?
Hülya'nın ablası yapıyor.
Aa, Hülya'nın ablasına teşekkür ediyorum.
Evet, bu da benim tarhana ev yapımı.
Ay ellerinize sağlık. O da bir salça galiba öbürü.
Bu da <laughs> mikser diyor ya, miksere getirdi.
Ay kusur kalsaydı o.
<laughs> Diyor ya bana ben de buna getirdim.
Ha tam bak ne güzel küçük boy. Tamam bak buna tamam eyvallah. Yani ona küçük boy, minyatür, sembolik bir tane simple boylardan. Ona da miniğini getir ama bazen ne yapıyorlar biliyor musun ablacığım? Bana getirdiklerini daha büyüğünü ona getiriyor. Benim sinirlerim bozuluyor. Bunu açayım mı?
Tabii ki o da sizin.
Ha. Bu mikserin olmasın sakın.
Yok, o da size ait.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah haldır huldur geldi geldi. Hoş geldin. Ne haber?
Teşekkür ederim.
Bu ne ya? Bir şey yapıştı elime.
Bir şey unutmadın değil mi?
Çok koşucu.
Şey torunum iyice <laughs> patladı onu.
Çok yorucuydu.
Ha?
Kendi paket yaptı ya torunum.
Ha, paket yapış bir şey var yapışkan.
Bunları da alayım.
Aha patiğim düştü. Ay patikler matikler çok teşekkür ederim. Rüya mı yaptı?
Bir şey değil. Paketi Rüya <laughs> yaptı.
Ay canım çok teşekkür ederim. Bir ıslak mendil alabilir miyim? Ha.
Bile ben yapacağım dedi.
Hadi sen git odaya. Üstünü başını değiş de gel. Hadi yemek
Hemen geliyorum.
Nasıl geçti Hülya?
yapacaksın. Açız seni bekliyoruz.
Hemen geliyorum.
Hadi vallahi bak sabah da bir şey yemedik. Hoş geldin. Yetersiz bakiye. Ne haber?
Merhaba Zuhal Hanım, iyi haftalar.
Ay teşekkür ederim canım. Sana da iyi haftalar. Ne haber?
Teşekkür ederim, nasılsınız?
İyi iyi.
Yine çok güzel görünüyorsunuz.
Ay çok teşekkür ederim. Sen de bir değişiklik var. Sende bir haller, bir süzülmüşsün. Hafta sonu diyet mi yaptın, detoks mu yaptın?
Evet Zuhal Hanım, malum yaz geliyor.
Ama böyle daha iyi olmuş. Hemen emanetini vereyim, üzerimde kalmasın.
Al canım bu senin. Gel. Salça.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Ya teşekkür.
Bir şey değil.
Ay tülün kaldı. Al tütünü al. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir durum var.
Çok merak ediyorlar mikseri de ama.
İşte bu. Nasıl? Nasıl buldunuz?
<laughs> Güzel.
Beğendiniz mi? Yakışıklı. Oğlumuz yakışıklı.
Ben daha orta yaşlı falan sanıyordum.
Öyle mi? Yok aa, hep söylüyor 25 yaşındayım, 25 yaşındayım.
Onu kaçırmışım.
Ben 25 değil 27 yaşında.
Ne bileyim, o her memleketli oluyor, her yaşı oluyor.
Tabii tabii bak bugün sor bakayım nereliymiş. Nerelisin?
Tabii ki Şebin Karahisar.
<laughs> Çamaşır suyu çıktı.
Aa o ne ya?
Gelinim çamaşır suyusuz yapamıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ciddi misin?
Evet.
Satın aldı marketten.
Ben hediye ettim.
Benim paramla hediye mi ettin ona?
Kokladı, çok hoşuna gitti.
Kokladı hoşuna. Çamaşır suyu mu seviyor gelinin?
Çok seviyor.
Şöyle temiz temiz ferah ferah.
Makinesine
Tövbeler tövbesi.
Bulaşık makinesine bile koyuyormuş.
Çamaşır suyu. Ay niye o kadar kullanıyor ya?
Bulaşık makine.
Zararlı fazlası.
Ne bileyim, kullanıyor işte.
Aa, çamaşır suyu tutkusu. Evet mikser say bakalım yeni haftanın o anlı şanlı coşkulu renkli birbirinden enteresan nevi şahsına münhasır kayınvalideleri derken ilk yarışmacımız geldi. Gel Hülya, giriş yaptın mutfağa gel. Niye arkada bittilersin?
Evet, geldim sonunda.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben öyleyim.
Allah Allah. Nasıl geçti market? Her şey tamam mı?
Çok güzeldi, evet.
Ya her şeyi boş ver, sen çamaşır suyunu almışsın ya, o yeter.
<laughs> Değil mi? En iyisi o.
Tabii. Ne güzel değil mi?
Makine o kadar kötü.
Çamaşır suyu olmadan yemek mi yapılır?
Tabii bütün mikropları kırıyor, tertemiz yapıyor.
Anladım. Süreni başlatacağım çünkü.
Evet, ay bunu.
Yani yarışma başlıyor yani. İşin şakası yok. İş artık ciddiye bindi. Şu noktadan sonra dönüş yok Hülya.
Evet.
Tamam mısın?
Bakıyorum.
Tamamsın. Mantarla bak ne güzel mantar almış. Şimdi şu mantarı söylüyordum tam. Bakın içi dolgulu. Yok efendim kaşarlı, sebzeli falan filan mantar yapacağınız zaman diyoruz ki gelinlerimize büyük mantarını şu kadarcık bir happe mantar alıyorlar, olur mu? Kararıyor gidiyor. Bak aferin Hülya, doğru mantar seçmişsin. Bak koca koca. İçine sebze koyacaksın değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. 2,5 saatini başlattım.
Bir elimi yıkıyorum önce.
Kolay gelsin. Haftanın ilk yarışmacısı an itibariyle başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.